Sevimli çocuk değil mi?
Kusura bakma ama fikrine iştirak edemeyeceğim.
Sen de sevemedin gitti şu Mehmet'i.
Canım, sevmem için bir sebep var mı?
Ne yaptı canım sana çocuk?
<laughs> Bana ne yapabilir ki ya?
Bak, neden sevmiyorsun Mehmet'i?
Şapşallardan hoşlanmam da ondan.
Ha, hiç de şapşal değil.
Ha tabii. Dolabı beraber girmediğim için fazla malumatım yok.
Bana bak Sait, sen ne demek istiyorsun?
Ne demek istediğim herhalde anlaşılıyor değil mi?
Yani onu bir maksatla falan mı koruduğumu zannediyorsun?
Evet, onu zannediyorum hanımefendi. Eğer o Mehmet denen herif bir daha bu eve adımını atacak olursa karışmam.
Affedersiniz, rahatsız ettim galiba.
Gene mi sen?
Sinirlenmeyiniz S. Doskoparan Bey, makbuzu imzalatmayı unutmuşum da.
Defol! Defol!
Kızmayınız nokta Doskoparan Bey, şey...
Defol diyorum!
Hayır, defolmayacak. Önce ondan özür dileyeceksin, sonra benden.
Kim? Ben mi?
Evet, sen.
Çıldırmışsın sen.
Ha!
Bu adam derhal buradan çıkacak.
Hayır, çıkmayacak.
Çıkacak!
Çıkmayacak!
Çıkacak!
Çıkmayacak!
Çıkacak!
Çıkmayacak!
Çıkacak!
Çıkmayacak! Çıkmayacak!
Ya, o halde ben git.
Hah, gidersen git.
Sait abicim, Cici abicim.
Hadi be! Sen.
Ne olduğunu pek anlayamadım ama galiba benim yüzümden kızdı.
Ne laf anlamaz adam, ne dediğini bilmiyor ki. Sözüm ona seninle gardıroba mahsus girmişim. Ne zannediyor beni?
Hakikaten ne zannediyor sizi?
Şayet gelip özür dilemezse onun yüzüne bile bakmam.
Evet, gelip ellerinizden öpmesi lazım. Küçüktür, siz onun kusuruna bakmayın abla.
Aslında biliyorum, biraz lüzumsuz sert davrandım ama çok sinirlendirdi beni.
Yok, katiyen. Hayır, katiyen.
Ama ilk o başladı, ben değil.
Evet, ilk o başladı, siz de onun hakkını verdiniz. Yani bana kalırsa bu Sait Bey biraz tuhaf bir adam. Böyle durup dururken barbar bağırıyor. Ah Sait abicim, Cici abicim. Alt tarafı bir makbuz imzalayacak canım. S. Doskoparan hop imzalayacak. Yani Füsun Hanım, bana sorarsanız kendinize göre bir adam seçmemişsiniz.
Ne demek istiyorsun sen?
Şey yani Füsun Hanım, bakın Füsun Hanım size göre bir adam değil o herif.
Bana bak, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Şey ama...
Hey, yoksa niyetin bizi ayırmak mı?
Aa, estağfurullah, estağfurullah.
Tabii, tabii. Salondaki kan izleri, pencereden kaçan katil, kırık vazo, evimdeki ceset, artık senin hiçbir lafına inanmıyorum.
Tabii gördüm. Pencereden kaçtı böyle şişman. Kırık vazo orada. Füsun Hanım.
Said'i bulup gönlünü alacağım.
Makbuzu kim imzalayacak?
Senin de makbuzunun da canı cehenneme!
Benim canım cehenneme olabilir ama makbuzun canı cehenneme olamaz. Hı?
Gel! Bayan Mehtap! Dur yerinde Bayan Mehtap! Dur!